Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Silifke Mersin Gökler Alüminyum'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Hamza Gökler Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz Hamza Bey?
Biz Hamza Gökler, 1966 doğumluyum. Silifke'de doğdum. Tabii 1983'te çıraklık ve kalfalık işlerimiz başladı. Nereye kadar? 1986'ya kadar kalfa olarak, çırak olarak çalıştık. Sıcak demircilik olarak çalıştık. 1986'da askere gittik ve 1988'de askerden geldikten sonra tabii ki daha önceki çalışmış olduğum ustamın, patronumun yerini devraldık ve aynı meslekte devam ettik çalışmaya. Sıcak demircilik olarak Silifke'de devam ettik. Sıcak demircilik, ondan sonra tabii ki profil demir doğrama, soğuk demir devam etti. 1991'de alüminyum profil demir doğramaya da başladık. Bünyemize alüminyum doğramaya bünyemize aldık. Gittik, fuarlara gittik, makineler aldık ve iyi işlerimiz de gayet iyi gitti. 1998'e kadar alüminyum profil sıcak demir devam etti. 1998'de PVC'ye başladık. Marka olarak da EGP'nin üretici bayiliğini aldık ve devam ettik. Bugüne kadar da tabii ki 1998'de PVC'ye başladığımızda sıcak demirciliği bırakmak zorunda kaldık. Tabii hayat şartları, teknolojiye ayak uydurmak zorundaydık. Her geçen gün değişiyordu, gün değişiyordu, ortam değişiyordu, teknoloji değişiyordu. Bizim için biraz zor oldu ama buna rağmen başardık. Bazı şeyleri zoru başardık. İşin gerçeği zoru başardık. Tabii ki yalnız olmadı, kolay olmadı. Kardeşlerimle, bir de kayınçomla beraber. Tabii bizlerin yanında da ekibimizle beraber başardık. Bu epey zor oldu. Tabii evde de aile desteği de buna büyük yardımcı oldu.
Tabii ki.
Bugüne kadar geldik. Gayet iyi geldik ama kolay olmadı. Marka olduk. Tabii ki buralara gelirken sene 2009'da ISO belgesini aldık, C belgesini aldık, garanti belgesini aldık ve Silifke'ye güzel bir çalışma yaptık. Güzel bir iz bıraktığımızı düşünüyoruz.
Evet efendim.
Artık markalaştığımızı düşünüyoruz. İnsanların bizi neye tercih ettiğini biliyoruz. İyi hizmet, dürüst, gününde hizmet, gününde çalışma. Söz verdiğimiz günü genelde aynı günü tuttuğumuz için insanlar bizi hep tercih ettiler. Onun için insanlara, müşterilerimize kesinlikle minnettarız. Onlara teşekkür ediyoruz. Müşterilerimizi seviyoruz. Onları takip ediyoruz.
Peki efendim, kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz hem imalathane hem satış bölgesi olarak?
İmalathane 600 metrekare kapalı sahada ve 400 metrekarede de açık alan olarak hizmet veriyoruz.
Evet. Biraz Ar-Ge yapınızdan da bahseder misiniz, makine parkurunuzdan?
Makine parkurumuzdan bahsedelim. Tabii ki ilk önce küçük makinelerle başlamıştık ama daha sonra büyük makineler aldık. Çift kafa kesim makinesi, çift kafa kaynak, yani teknolojiye ayak uydurduk ama biraz zor olmadı. Hatta ve hatta o zamanlarda faizlerin de neredeyse %75 olduğu yıllarda, %50'lerle %75'lerle olduğu yıllarda biz bu işleri başardık. Tabii bizim için kolay olmadı. Şimdi düşünüyorum da bazı şeyleri, şu anda faizlerin %2 ile olduğunu düşündüğüm zaman bize biraz fazla geldiğini düşünüyorum.
Fazla geldi değil mi? Ama sonuçta çabalarınızın sonucunu aldınız değil mi efendim?
Kesinlikle, kesinlikle çabalarımızın sonucunu aldık. Ve güzel bir çalışmaydı.
Evet.
Yani güzel bir çalışmaydı.
Evet efendim. Peki biliyorsunuz ki her sektörün kendine ait sıkıntıları, zorlukları oluyor. Sizin kendi sektörünüzde yaşamış olduğunuz sıkıntılar, sorunlar nelerdir?
Tabii ki bizim de kendi sektörümüzde sıkıntılarımız var. Nedir? Merdiven altı dediğimiz sıkıntılar var genelde.
Kalitesiz ürünlerle yapılan.
Kalitesiz ürünlerle yapılan hizmetler var. Kaçak ürünlerle, kaçak olarak yapılan hizmetlerle karşı karşıya geldiğimizde tabii ki bizimlerin de sıkıntımız oluyor. Çünkü kaçak olduğu zaman, kalite merdiven altı olduğu zaman işçi problemi, sigorta problemi, hiçbir şey yok. Ne oluyor? O zaman müşteriye yansıtılmadığı için burada da haksız rekabet ve kalitesiz işçilik, takibi zor olan bir işçilik. Garanti belgesi olmuyor, işçilik olmuyor. İstediği zaman istediği garantiyi, servisi veremiyor. Bu konuda büyük sıkıntımız var.
Evet efendim.
Bu konuda da hem devletimize, hem vergi dairemize, hem ticaret odasına, hem belediyeye büyük iş düştüğünü düşünüyorum.
Evet.
Ama bu konuda maalesef biraz da yetersiz olduğunu düşünüyorum ya.
Evet efendim. Daha çok denetlenmemiz gerekiyor değil mi?
Kesinlikle,
Acaba belgelerimiz tamam mı? Değil mi?
kesinlikle araştırılması bu konuda sigortalı hem işçi konusunda hem vergi konusunda hem sigorta konusunda bütün genelde o zaman haksız rekabet bir kere kalkmış olacak.
Evet. Evet.
Bu konuda emeğinin karşılığını, gerçek emeğinin karşılığını alacağını düşünüyorum.
Herkes emeğinin karşılığını, gerçek emeğinin karşılığını alacak değil mi efendim? Evet.
Sıkıntılarımız bu konuda ister istemez her sektörde olduğu gibi bu sektörde de olduğunu düşünüyorum.
Evet efendim. Peki geleceğe yönelik plan, projeleriniz, hedefleriniz nelerdir Hamza Bey?
Geleceğe yönelik plan projemiz tabii ki kendi kullanmış olduğumuz, yapmış olduğumuz işlerinde her geçen yıla göre teknoloji ilerliyor. Bizler de mümkün olduğu kadar şimdiye kadar takip ettiğimiz gibi şimdikten sonra da teknolojiyi takip ederek İnşallah ileriki günlerde belki değişik sektörlerde de yer alabiliriz diye düşünüyorum.
Evet efendim. Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Gökler Alüminyum olarak?
Müşterilerimize neler söylemek isteriz? Kesinlikle ve kesinlikle yaptıracakları işlerde önce belgeleri, ustalık belgesinden tut da kalfalık belgesinden, ondan sonra ISO belgesinden, C belgesinden, garanti belgesinden ki en büyük yapılan işin arkasında sektörün var mı yok mu bunu kesinlikle ve kesinlikle düşünmeleri lazım. 2 gün sonra bu servisi alabileceği yerlere yaptırmaları lazım. Garanti belgelerini kesinlikle araştırmaları lazım. Garanti yapacağı işin garantisini kesinlikle düşünmesi lazım. Servis çok önemli bu işte. Ben bu arada şunu da söylüyorum. Kesinlikle Avrupa'da bile diyorlar ki işte imalat sektöründe garanti belgesi 2 yıl garanti belgesidir. Ama biz şu anda kendi sektörümüzde 5 yıl mekanik garantisi veriyoruz. Bu da tabii ki bizim kendimize has Gökler Pen olarak, Ege Pen bayisi Gökler Pen olarak kesinlikle 5 yıl mekanik garanti veriyoruz.
Çok güzel. Evet, siz kendi firmanız olarak evet.
Burada da müşterilerimizin de bizi tercih etmenin en büyük avantajı, en büyük
Sebebi bu.
şeyi budur diyorum kesinlikle. Sıkıntımız o konuda asla ve asla iş konusunda, garanti belgesinin konusunda, ondan sonra sektörel çalışma konusunda kesinlikle bir sıkıntımız yok.
Evet efendim.
Müşterilerimizin bizi tercih ettiği için bu konuda da hem mutluyuz hem sevinçliyiz ve bütün müşterilerimize de teşekkür ediyoruz.
Biz de vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Hamza Bey sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Sizlerin böyle bir çalışması olduğu için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz efendim. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Silifke Mersin Gökler Alüminyum'dan seslendik. Söz merkez stüdyolarında.